Kümesimiz için çerçeve profilleri yaptık. Şimdi kümes imalatına devam. Daha önce biliyorsunuz betonları atmıştık. Burası bayağı büyük olacak. 1500 tane tavuk alacak. Seneye, yani seneye dediğim bu yaza alacağımız yarkaları da buraya koyacağız. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane beton atacağız. Yakında inşallah. Üstünü kapatacağız. Üst panellerimiz de orada, sandviç panel. Burası da şöyle 3 metreye, oradan buraya 10 metre, yükseklik 2 metre. Burası 2,50, 50 santim pencere. Pencereler bu şekilde güneye bakıyor. Bizim bu taraf batı, bu taraf doğu. Burası güney. Pencere de güneye bakıyor. Kışın da içeriye rüzgar, güneş girecek inşallah. İşte bunlar 3'e 6'ydı. Göründüğü gibi boş yerler. 4'er metre daha uzattık. Şu anda 3 metreye 10 metre oldu. Toplamda 5 tane. 3 metreye 10 metre, toplam 5 tane 150 metre yapıyor. Buraya 1000 tane tavuk rahat rahat alır diye düşünüyoruz. Ama biz ilk etapta bir 500 tane koyacağız. Bir deneyeceğiz bakalım.